PaperMC ile Minecraft sunucusu kurmanın ilk aşaması, Windows bilgisayar kullanıyorsanız Windows güvenlik duvarı üzerinden Minecraft'ın kullandığı port numarası olan 25565'e izin vermeniz gerekmekte. Yeni kural diyoruz şuradan gelen kuralları üzerinden. Bağlantı noktası diyoruz. TCP seçiyoruz. Burayı 25565 yazıyoruz. Sonraki diyoruz. Buradan bağlantıya izin ver diyoruz. Ve bütün seçeneklerin işaretli olmasına dikkat ediyoruz. Ve sonraki dediğimizde buraya bir ad girmemizi istiyor. Mesela MC deneme yazalım. Açıklama isteğe bağlı, isterseniz yazmak isterseniz burayı da Microsoft kutucuk olarak bırakmış. Son dediğinizde açmış oluyorsunuz portunuzu ve bu sayede dışarıdan gelen istekleri bilgisayar sunucu olacağı için izin veriyorsunuz. Güvenlik duvarınızın engellemesine müsaade etmiyorsunuz.